<laughs> Hay Allah! Ankara zannettim, indim. <laughs>
Biz de Ankara zannettik.
Ne olacak şimdi?
Arkadan gelen trene bineriz.
Paramız yok ki.
Yürürüz.
Ankara yolunu bulabilir miyiz?
Oğlum bu yol nereye gidiyor?
Ankara'ya.
Hemşerim, ne oluyor burada? Bu kalabalık ne?
Bayram be kardeşim bugün.
<laughs>
Himmet ağa, Ali Rıza emmiyi şuradaki polislere soralım mı?
Deli misin oğlum sen? Hiç polise sorulur mu? Hem altınlar gider elimizden, hem de hapsoluruz. Başkasına soralım.
Evet.
Gelin.
Affedersin hemşerim, Ali Rıza'yı nereden buluruz?
Ne Ali Rıza'sı be?
Aa, Allah Allah! Ali Rıza'yı tanımıyor.
Buralı değil herhalde, yabancı.
<laughs> Hemşerim sen buralı mısın?
Evet.
Heh, iyi.
Biz Ali Rıza emmiyi arıyoruz da.
Tanımıyorum kardeşim.
Ne cahil adam, Ali Rıza emmimi tanımıyor.
Biz bu Ali Rıza'yı bulamayacağız.
Niye bulamayalım oğlum? Sonra sonra Bağdat bulunur.
Soralım. Affedersin hemşerim, Bağdat nerede? <laughs> Yürüyelim.